Hepinizi yok edecekler, hepinizi yok edecekler diyorum. Kimi topu, kimi tüfeği, kimi silahı, kimi uçağı, kimi orduyu gözünün önüne getiriyor. Bilmediği için. Şimdi bakın, geçmiş zamandaki peygamberlerin kavimleri helak oldu. Bunlar nefislerine zulmediyorlar. Bak iyi dinleyin. Örneğin Firavun halkına zulmediyor, zulümle boyun eğdiriyor. Bunlar ise bu asırdaki akıl hastaları aklını şeytana kiraya veriyor. İnsanların öz değerleriyle oyun oynuyorlar. Ve bizim ezeli ebedi sevgimizi çalıyor. Dünyaya zulüm yayıyor. Bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını yapıyor. Ne oluyor? Nemrut ve Firavunların yüz katı bunlar. Örneğin bir misal daha vereyim. Lut Aleyhisselam'ın kavmini misal verelim. Örneğin seksen beş kişi yüz kızartıcı ağır suç işliyor, günah işliyor. seksen beş kişi, iyi dinleyin. Hükme set olan Nuh Aleyhisselam. Bak bir kişi uyarıcı olarak gidiyor ve hükme set oluyor. Bir kişi. Günah işleyen seksen beş kişi. Helak olan da Lut Aleyhisselam'ın kavminin bütünü. Hatta bir tanesi Mekke'ye gidiyor alışveriş için. Gökyüzünde bir taş bekliyor. Mekke'den çıkışını dışarıya çıkar çıkmaz o taş da kafasından aşağı iniyor. Şimdi bunlar bu gizledikleri hakikatle sizi öyle bir zulme vesile kıldılar, haberiniz yok. Hepinizi kullanıyorlar. Bakın bu Sıdıka Tamer. doksan sekizde manevi bir set açıldı. Zorla kapattık ve ne yazık ki azap melekleri bir can aldı. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nu gidin karıştırın. Benim raporları karıştırın. Şimdi yine set açılmış. Set açılması ne demek biliyor musun? Şayet yeryüzünde gerçek bir alim, bir şeyh, bir hoca, bir devlet büyüğü, bir milletvekili bir şey olsa dünyayı seferber ederdi. O zalimlerden hesap sorup o seti kapatırdı. Cenab-ı Allah'ın rahmeti yeniden gelirdi. Hepiniz bir hipnozun altında ölüme doğru gidiyorsunuz ve bugünler en güzel günlerimiz. Buraya yolculuk başlıyor. İnanmıyorsanız Babamız diye başlayan bir C D var. Bunlar bin dokuz yüz doksan üçte gizlediği sırrı iki bin sekizde Cenab-ı Allah aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye uyarınca uyarıya icabet etmediler. Daha çok şiddetini arttırdılar. Son Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit ettiler. En son uyarıya icabet etmeyince iki bin dokuz ikinci ayda bir slide hazırlandı. Babamız diye. Bu bunları yapmayın diye. Yapmayın, sakın yapmayın, kendi hükmünüzü kendi elinizle vermeyin. Slaytın karelerine baktığınızda bir şey anlayamazsınız. Ama bir kareyi alıp araştırdığınızda çok korkunç devletin birimlerinde somut delilleriyle insanlık dışı bir vahşet çıkacak. Örneğin dördüncü kapıdan da selamete çıkacağız Cenab-ı Allah'ın emriyle diyor.
Ne kadar saçma sapan bir şey görünüyor. Burada bak bir, iki, üç, dört. Buradan çıkacağım diyorum. Bu ne demek anlamı? Siz bilmiyorsunuz. Siz bilmediğiniz için önce sizi inkara sonra hükümlere inandırıp çoğunuz çıldırarak feci bir şekilde can vereceksiniz. Yani dört tane hayali dosya hazırlayacaksınız. Dört kişiyi kullanacaksınız. Dört ağır ceza mahkemesinde yargılayacaksınız. Dördünün üçünden beraat edeceğim, hiç ilgi alakam olmayan bir dosyadan cezaevinde işkenceyle öldürmeye kalkacaksınız. Sakın sakın bunu yapmayın. Ve iki tane güvenilir arkadaşıma diyorum Siirt Tillo'ya git iki bin onda. Söyleyin bu savaşı bitirsinler. Aksi takdirde bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kaldıramaz. Ve biz karışmıyoruz, cezaevinde işkencelerle öldürülsün denildi. Örgütlerle işbirliği yapıp gönderen kendileriydi. Mele Beşir dayanamadı. Allah'tan korkun dedi ya. Burada inzivaya girdiğinde manevi emanetler kendisinde olan kişi olduğunu biliyor. Siz bile dara düştüğünüzde yardım istiyorsunuz. Onu cezaevinde işkencelerle öldürtürürseniz Cenab-ı Allah bunu bize bırakmaz, bizi kahreder dedi. Karışmıyor. Halbuki telefon açsa hayal dosyalar iptal olacak. Başka bir kare daha anlatayım size. İyi dinleyin. Örneğin on sekiz yıl sonra kendi ayağımla cehenneme gideceğim diyor. Yıl iki bin yılı. Beni bir çember içerisine almış. Tillo şeyhleri zorluyor. Bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ'cüler, bir taraftan M H P'liler. Bir taraftan dilekçe vermişler, bütün orduyu peşime takmışlar. Çok zorlandım. Yedi büyük hüküm bırakıldı. Yedi büyük hüküm bu. Sağ ayağımın, sağ elimin baş parmakları yandığını görenler abi ne oluyor dedi. on sekiz yıl sonra kendi ayağımla cehenneme gideceğim. Alanya'nın Konaklı ilçesine, orayı yedinci hüküm vuracak bu. Şey, orayı vursa orayla birlikte bütün dünyayı vuracak. Ve düşünün, bir ağırlaştırılmış müebbet. Kaç yüz defa pusulara alınıyorum. En son seksen bir yılla yargılanıyorum. on sekizinci sene ayağım oraya atıyor. Orada da bir takım olaylar olduğunda Çavuş diye biri vardı. Doktor Leman Ege kocasının üstüme sallıyor. Dedim hocam şey, çavuş dedi, bana dedi niye sen ağzına? Çavuşum dedim, ikisi de feci bir şekilde can verecek. Acıdığım için ağzımı açmıyor. Sen manyaksın, sen delisin dedi. <laughs> Üstüme geldi. Çavuşum dedim bak. Ağır bir insanlık söz konusu olan bir mesele olduğu için ben buraya geldim. Ve yanımda bir servet getirdim. Yoksa ne senin ne buradaki çarçakalın kahrını çekmez, ekibimi alır yurt dışına giderim. Aylığım trilyona geliyor. Ben niye burada açlığa, yokluğa, perişanlığa razı olayım ki?
Virüs, virüsten öteye çok felaketler gelecek. Doktor Leman Hege de kocası da feci bir şekilde can verecek. İnsanlar bilmediği için önce inkara sonra inanıyorlar. Adana bölgesine geldim. Ya dediler oradan çok kişi aradı. Sen cin miydin, peri miydin? Senin söylediklerin hepsi çıktı. Doktor Leman Ege kocası boğazını kesmiş, kendisini de burnunuzu açmış. Şimdi ölüme doğru yolculuğa gidiyorsunuz. Ve Allah için ne yaptıysanız o kimse bir şey yapamadığı için sizi bu adrese doksan üçte gönderecekti. Biz Allah rızası için ölümüne direndik. Sizi kullanıp bizim işimizi bitirdiler. Dünya bu hale gelecek. Bitkiler yanmaya başlayacak. Dereler kurumaya başlayacak. İnsanlar açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Öyle bir an gelecek insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu Mehdi, Kutup, dünyayı kurtardığını söyleyen insanlar hepsinin sahtekar olduğunu öğreneceksiniz ama iş işten geçecek. Örneğin deprem bölgesine iki buçuk sene önce gittim söyledim. Ondan sonra burada Allah rızası için bir şey yaptım, depremi, olayları anlattım. Kimse oralı olmadı. Bir de yolumu kesip sırtımdan vurmaya kalktılar. Son anda iki tane telefonumu satıp o bölgeye gittim. Ağaç, perişan. Gücümün dışında bir hafta dayandım. Bir ay önce gittim. Hükümet konağına gidip kaymakam beye adamcağıza çatıyorum. Adam nereden bilsin bu akıl hastaları hakikati açıklamazsa veya halk kitlesi olaylara müdahale etmezse. Sonra savcılığa gittim. Bir takım belgeleri bıraktım. Gelirken de dedim Kemal Yavuz, Kemal Yavuz Maraş dedim. <laughs> Yani orada büyük patlamalar başlayacak. Vay Amerika'dır, vay İngiltere, bırakın bu saçma sapan şeyleri. Bütün dünyanın yükü Müslümanların omuzu üzerindeyken siz günahlarınıza kurban edecek yurt dış güçleri mi arıyorsunuz? Siz onları değil de yarın bu ülkenin kendine ve dünyaya bu tahribatı verdiğini tespit ederlerse siz köşe bucak kaçmak zorunda kalacaksınız. Biz bundan sonra bir şey yapamıyoruz. Ölüme doğru yolculuk başlıyor.